Bakmayın arkadaşlar, kopya çekmek yok. Bakın şu an çok gizli şeyler yazıyorum. İmzamı da attım. Evet. Bakın şeffaflığımız gözünüzün önünde yazdım ama havaya yazdım. Niye? Hava civa. Yani size söyleyemediğimiz için havaya yazdım. Havaya imza atıyorum. Niye? Havaya atılmış imzanın sorumluluğu olmaz. Havaya attım. Attım havaya. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Okullarımızda açılmayan sınıflara göre açılan sınıflarımızda vaka sayısında düşüş var. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Açılmayan sınıflara göre açılan sınıflarda vaka sayısında düşüş. Söyleyemiyorum. Şeffafız ama gizlilik konusunda şeffafız. Bunu bir anlayalım. Bizim şeffaflığımız gizliliğimizi söylemek konusunda bir şeffaflık. Anlayış rica ediyorum ya. Bunu anlayalım artık ya. Söyleyemiyoruz. Ve bakın vatandaşa söyleyemediğimiz bir şeyi biz Dünya Sağlık Örgütü'ne de söylemeyeceğiz. Biz vatandaşımıza söyleyemediğimizi Dünya Sağlık Örgütü'ne asla ve asla söyleyemeyiz. O kadar da değil yani. Orada da ağırlığımızı koruz. Bizim verdiğimiz söz söylemek zorunda olduğumuzu söylememek konusunda bir şeffaflık. Söylemek istediklerimiz var, söyleyemiyoruz. Söyleyemediğimizi söylemek konusundaki şeffaflığımızı da artık anlayışlarınıza bırakıyoruz. Bilmem çok açıklayıcı oldu mu kafanız? Berraklaştı mı? <laughs> Berrak kafalılar sizi. Vallahi anladınız ben zannediyorum hepiniz değerli basın mensupları bunu artık yazarsınız. Sayın Bakan'ın söylediği söyleyemediğindedir. Söylemediği, söylemediklerimizden biz. Evet. Bunu beceremedim. Ama bir daha derleyip toparlarsam, söylemek istediklerimi söyleyemediğimi söylemek konusunda şeffafım. Bakın becerdim, gerisini bana sormayın.